Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A yüz bire geldim ve sizler için haftanın yıldızları çekmek istedim. yirmi iki Nisan yirmi sekiz Nisan arası geçerli indirimli ürünler. Bakalım ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım haftanın yıldızlarında neler varmış, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle Finish'in Quantum Max, hepsi bir arada tabletler var. Bunlar kırklı olarak satılıyor. on T L ve üzeri alışverişlerde iki yüz yirmi liradan yüz on liraya düşmüş arkadaşlar. Bu şekilde haftanın yıldızlarında. Evet, Fairy Platinum ee, şu şekilde bulaşık deterjanı da indirimde yetmiş dokuz liradan kırk üç liraya düşmüş. Bu da on T L ve üzeri alışverişlerde arkadaşlar. Burada ise Dev Fırsat şöyle Palmolive markasının şöyle üç farklı duş jelleri var arkadaşlar. Bunlar da on T L ve üzeri alışverişlerde doksan liradan otuz altı lira elli kuruşa düşmüş. Bu da bu şekilde. Evet, burada ise e, Colgate'in diş fırçaları da indirimde. Bunlar ikili olarak satılıyor. Fiyatları ise e, on T L ve üzeri alışverişlerde elli liradan yirmi sekiz liraya düşmüş. Burada ise Colgate şöyle diş fırça macunları var. Bunlar da e, ikili olarak satılıyor. Bunlar da on T L ve üzeri alışverişlerde elli liradan yirmi sekiz liraya düşmüş arkadaşlar. Evet, burada ise enerji içecekleri de indirimde arkadaşlar. Bunlar da bir litrelik, fiyatları yirmi liradan on beş liraya düşmüş. Ülker paylaşmak e, peynirli sandviçler de indirimde yirmi dört liradan on dokuz liraya düşmüş haftanın yıldızlarında bu şekilde. E, burada ise Çerezya Antep fıstıkları da indirimde arkadaşlar. Bunlar da yüz elli gramlık, fiyatları elli bir lira yirmi beş kuruştan kırk altı lira elli kuruşa düşmüş. Doktor Oetker çikolatalı soslar var. Bunlar da böyle ikili olarak satılıyor. E, fiyatları ise yirmi dört lira kırk beş kuruştan on dokuz liraya düşmüş. Evet, burada ise Nescafe Bread otuz yedi paketleri var. Bu şekilde bunlar da seksen gramlık kahveler. Ee, bunlar da on T L ve üzeri alışverişlerde elli liradan yirmi beş liraya düşmüş arkadaşlar. Evet, burada ise şöyle yayla Osmancık pirinçler de var. Şöyle göstereyim. Bunlar da yerli oluyor. Ee, bir kilo bunlar da on T L ve üzeri alışverişlerde kırk altı liradan otuz liraya düşmüş. Burada ise Yudum omega üç yağları var.
E, ayçiçek yağları, bunlar da şu anda indirimde. Fiyatları bunlar da on T L ve üzeri alışverişlerde elli yedi liradan otuz altı liraya düşmüş. Abalı markasının ayçiçek yağları da indirimde. Bunlar da bir litrelik oluyor. Fiyatları ise on T L ve üzeri alışverişlerde kırk altı liradan yirmi yedi lira elli kuruşa düşmüş. Burada ise Tukaş markasının şöyle zeytinleri var. Siyah zeytinler. Evet, bunlar da bir kilo on T L ve üzeri alışverişlerde yüz liradan elli beş liraya düşmüş arkadaşlar. Bu şekilde. Evet, burada ise Tukaş markasının yeşil kırma zeytinleri var. Bunlar da şu anda indirimde bir kilo on T L ve üzeri alışverişlerde yüz liradan elli beş liraya düşmüş arkadaşlar. Evet, burada ise Doğuş markasının demlik poşet çayları var. Bunlar da yüzlü olarak satılıyor. Bunlar da fiyatları altmış yedi liradan elli liraya düşmüş arkadaşlar. Ee, bu şekilde Doğuş markasının demlik poşet çayları. Evet, bunlar da bergamot aromalı oluyor. Bu da aynı şekilde yüzlü olarak satılıyor. Ee, altmış yedi liradan elli liraya düşmüş arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Evet, burada ise Doğuş markasının teriyaki çayları var. Bunlar da beş yüz gramlık on T L ve üzeri alışverişlerde otuz dokuz lira elli kuruştan otuz iki lira elli kuruşa düşmüş haftanın yıldızlarında. Evet, burada ise Danone kakao sütler de indirimde arkadaşlar. Bunlar da yirmi yedi adet var içinde. Her biri yüz seksen milimlik. Bunlar da on T L ve üzeri alışverişlerde yüz yirmi liraya düşüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, yüz on, yüz doksan dokuz liradan yüz yirmi liraya düşmüş. Evet, burada ise Bişah markasının yarım yağlı sütleri de indirimde arkadaşlar. on yedi lira elli kuruştan e, on beş lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Şu şekilde yarım yağlı sütler. Evet, burada ise şöyle kuru meyveli müsli var. Bu şekilde arkadaşlar, bunlar da böyle yulaf ezmeleri. Bunların da fiyatları yirmi beş liradan on sekiz liraya düşmüş arkadaşlar. Bu şekilde iki farklı çeşidi var. Evet, Torku markasının e, tatlı üzüm pekmezi var. yedi yüz elli gramlık, fiyatları ise e, yetmiş beş liradan elli liraya düşmüş haftanın yıldızlarında. Evet, burada ise Torku markasının helvaları da indirimde arkadaşlar. Şöyle göstereyim, bu sade helva beş yüz gramlık, fiyatı elli sekiz liradan kırk liraya düşmüş. Torku fıstıklı helva da var bu şekilde. Bu da beş yüz gramlık, fiyatı doksan iki liradan yetmiş liraya düşmüş arkadaşlar haftanın yıldızlarında. Evet, Torku markasının kakaolu şöyle e, helvası var. Bu da şu anda indirimde, fiyatı elli sekiz liradan kırk liraya düşmüş.
Evet, Vera markasının ayçiçek yağları da indirimleri devam ediyor. Fiyatları yüz kırk dört liradan yüz otuz dört liraya düşmüş beş litrelik yağlarda bu şekilde. Evet, burada ise e, kavrulmuş badem içleri var. Çerezya markasının yüz elli gramlık. E, fiyatları otuz altı lira elli kuruştan otuz dört lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Evet, burada ise Ova'dan markasının yerli pirinçleri indirimde arkadaşlar. Bunlar iki buçuk kiloluk, fiyatları altmış yedi lira elli kuruştan altmış dört lira yirmi beş kuruşa düşmüş. Evet, burada ise e, Drops markasının şöyle sebze suları var arkadaşlar. Bunlar e, şu anda indirimde on sekiz liradan on altı liraya düşmüş. Evet, burada ise kiraz ve kızılcık da indirimde arkadaşlar. E, bunların da fiyatları on dokuz, on sekiz liradan on altı lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Evet arkadaşlar, burada ise Pınar markasının ayranları var. Bunlar da e, bir buçuk litrelik, fiyatları yirmi yedi liradan yirmi dört liraya düşmüş arkadaşlar bu şekilde haftanın yıldızlarında. Evet, burada ise Ahil markasının tam yağlı beyaz peynirleri var. Bunlar yedi yüz elli gramlık, fiyatları ise yetmiş üç lira elli kuruştan altmış altı liraya düşmüş. Torku markasının beyaz peyniri var. Bu da bir kilo oluyor arkadaşlar. Fiyatı yüz kırk iki lira elli kuruştan yüz yirmi iki liraya düşmüş haftanın yıldızlarında. Evet, burada ise Bozbey klasik e, inek peynirleri de indirimde arkadaşlar. Bu şekilde altı yüz gramlık, fiyatları ise doksan yedi liradan seksen yedi liraya düşmüş Bozbey'i. Bu şekilde de altı yüz gramlık peynirleri e, doksan yedi liradan seksen yedi liraya düşmüş arkadaşlar. E, burada ise Bozbey e, inek ve keçi peyniri var. Pardon, koyun ve keçi peyniri var. Bu şekilde e, bunlar üç yüz elli gramlık, fiyatları yetmiş bir lira elli kuruştan altmış dört liraya düşmüş. Burada ise Bozbey'in üç farklı lezzet peynirleri var. Bu şekilde bunlar da beş yüz yirmi beş gramlık, fiyatları yüz on yedi liradan yüz beş liraya düşmüş. Evet, burada ise Karper üçgen peynir var. Bu da şu anda indirimde yirmi dörtlü olarak satılıyor. elli üç liradan kırk beş liraya düşmüş arkadaşlar haftanın yıldızlarında. Evet, burada ise Murat Bey kaşar peynirleri de indirimde arkadaşlar. beş yüz gramlık, fiyatı yüz otuz beş liradan yüz yirmi liraya düşmüş. Burada ise Tarabya markasının eritme peynirleri var. Bunlar da beş yüz gramlık, şu anda indirimde seksen beş liradan yetmiş yedi lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Böyle haftanın yıldızlarında. Evet, Tarabya markasının şöyle kaşar peynirleri de indirimde. Ee, bir kiloluk bu şekilde arkadaşlar. Fiyatı yüz elli iki liradan yüz otuz beş liraya düşmüş böyle haftanın yıldızlarında.
Evet, burada ise Sultan markasının şöyle sucukları var. Kangal sucuk, dana kangal sucukları. Bunlar da iki yüz gramlık, on T L ve üzeri alışverişlerde elli sekiz lira elli kuruştan otuz beş liraya düşmüş arkadaşlar haftanın yıldızlarında. Evet, burada ise Viking markasının e, bitkisel çamaşır suyu var. E, bu da bu şekilde. Bu e, doğal oluyor arkadaşlar. E, bakalım. Evet, fiyatı ise on dokuz lira. Evet, e, acı indirimdeymiş arkadaşlar. dört kilo acı e, fiyatı altmış liradan elli liraya düşmüş bu şekilde. Evet, burada ise Sikolar saç boyaları da indirimde bu şekilde farklı renk seçenekleri var. Şöyle göstereyim bu şekilde. Evet, bu şekilde de var. Şöyle açık olanlar da var arkadaşlar. Bu kumral oluyor. Ee, bunların da şu anda kırk üç liradan otuz üç liraya düşmüş böyle haftanın yıldızlarında. Evet, burada ise e, Farroll e, şöyle deodorantlarda indirimde. E, fiyatları kırk beş liradan otuz bir liraya düşmüş arkadaşlar. Evet, burada ise Flormar ojeleri de indirimde bu şekilde. Ee, bunlar da on yedi lira elli kuruştan on üç lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar bu şekilde. Evet, burada ise Peros markasının yumuşatıcıları da indirimde. Şu şekilde Yasemin Nero çiçeği, lavanta bahçesi ve kiraz çiçeği var. Ee, bunlar da şu anda indirimde. Fiyatları elli liradan otuz sekiz lira elli kuruşa düşmüş. Bunlar bin dört yüz kırk milimlik oluyor bu şekilde. Evet, Çiçeğin markasının e, bulaşık deterjanları var. Bunlar da dört kiloluk. Fiyatları elli iki liradan kırk yedi lira elli kuruşa düşmüş. Evet, burada ise Finish Quantum e, hepsi bir arada tabletlerde indirimde. Bunlar seksenli olarak satılıyor. Fiyatları ise iki yüz altmış liradan yüz seksen dokuz liraya düşmüş. Böyle haftanın yıldızlarında bu şekilde. Evet, burada ise Bingo'nun giysi çamaşır e, deterjanı var. E, bunlar da iki litrelik. Bunlar da on T L ve üzeri alışverişlerde altmış dokuz liradan otuz altı liraya düşmüş haftanın yıldızlarında. Evet, burada ise Oreo bisküvilerde indirimde. Bunlar onlu olarak satılıyor. Ee, on T L ve üzeri alışverişlerde fiyatları doksan liradan kırk beş liraya düşmüş arkadaşlar bu şekilde. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.